Kestaneli Lezzetler programından tekrar merhaba. Bugün benim misafirim Sema Göksel. Bursa Eğitim Gönüllüleri, Bursa Birim Sorumlusu diyeceğim, değil mi?
Sorumlusu. Evet, evet.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Ben şimdi bu gönül koyduğunuz güzel faaliyeti sizden anlatmanızı isteyeceğim. Varsa duyurmak istedikleriniz buradan birlikte program içinde beraberce sesimizi duyuralım isteyeceğim. Ama sohbete başlamadan önce, hani bölmeyeyim güzel güzel konuşurken diye, ne yemek yapıyoruz? Tarifi, listeyi vermek istiyorum buradan. Bugün mercimek köftesi yapacağız. Kısır yapmıştık daha önce, belki hatırlarsınız. Ben şimdi yaz geliyor, bahar, birkaç programdır hep tekrarlıyorum. Mümkün olduğunca hem mevsime göre hem de işte dışarı çıkıyoruz, daha dış mekanlarda işte veya piknikte gidebildiğimiz eş dost ahbap ziyaretlerinde böyle hani ben de şunu yaptım getirdim diyebileceğimiz hem besleyici hem lezzetli, dengeli bir beslenme oluyor. Çünkü mercimek biliyorsunuz muazzam bir protein. Mercimek köftesi yapalım istedim. Üstelik içinde bütün otlar var, yeşiller var. Bir de tabii sizin yaratıcılığınıza kalmış. Belki ilave etmek istediğiniz başka baharatlar, tatlar var. Bir su bardağı ince bulgura ihtiyacınız var. Bu ince bulgur çiğ köftelik bulgur diye tabir edilen en ince olanını kullanıyorsunuz ki çabucak yumuşasın. Yarım su bardağı da mercimek, kırmızı mercimek, çorba yaptığınız mercimeğe ihtiyacınız var. Yarım su bardağı mercimeğe onun 3 katı kadar, yani ölçünüz neyse 3 katı kadar su koyun. Sadece haşlanacak. İçinde herhangi bir şey yok. Ben tuz falan koymadım. Yaklaşık bir 15-20 dakika kadar haşlanacak. Benim sürem yetmediği için şu anda hazırlanmak üzere. Bulguru çukurca bir kaba koyacağım. Haşladım o suyuyla birlikte, yani mercimekleri önceden yıkarsanız hani biraz fazlaca o unu gidecek, emin olmanız için. Olduğu gibi ne kadar kaldıysa su tencerenin içinde, yani bir ölçüye 3 ölçü koyduğunuz suyla birlikte o sıcak sıcak mercimekleri bulgurun üstüne döküyorsunuz. Bu arada bolca doğranmış taze soğanlara ihtiyacınız var.
Dereotu, maydanoz, nar ekşisi bir tatlı kaşığı, yarım limonun suyu, bakıyorum burada masamda unutmayayım saymayı diye, kimyon, mercimek köftesinin mutlaka çok yakışanı, tuz tabii ki koyuyorsunuz ve çok azıcık belli belirsiz, ben onu yoğururken biraz hani elim kolay hareket etsin diye sızma zeytinyağı ilave edeceğim. Sanki bir şey gibi, bir ılık soğuk yaz bir büfe yemeği gibi diyeceğim. Böyle bir kolay köfte hazırlayacağız. Daha sonra bizim geçen programda da bahsetmiştim. Böyle çok güzel meyve şekerlemeleri var. Hani kestaneleri yapıyorum. Bir de ara ara yeni bir mamul çıkmışsa buradan programda duyurmak istiyorum hep. Şimdi bu meyve şekerleriyle kuplar yapmanız, dondurmalar hazırlamanız, muffinler, kekler yapmanız çok kolay. Her şey hazır içinde çabucak doğranmış. Böyle bir karışık müsli olabilir, mısır gevreği olabilir. Bir su bardağı kullanacağınız o mısır gevreği, meyve şekerleri, bir adet yumurta, 3 çorba kaşığı kek karışımı ve bir çay bardağı kadar sütle, yağsız sütle çok kolay 6 adet burada gördüğünüz gibi bu kağıt kapları dolduracağız. Böyle mini kekler yapacağız. Bugünkü listemiz bu, yemeğimiz bu. Evet, şimdi ben sizden rica edeceğim. Selma Hanım biraz eğitim gönüllüleri maksadını ve faaliyetini. Çünkü ben de biliyorum, benim gibi birçok arkadaşım da bazen bir yanılma oluyor. Hani burs vermek, çocuk okutmak, birçok vakıf var, faaliyetleri aynı yere aksa da diyeceğim, aynı denize, kollar farklı. Siz biraz anlatır mısınız?
Evet, evet tabii ki.
Buyurun.
Eğitim Gönüllüleri Vakfı 1995 yılında Suna Kıraç öncülüğünde kuruldu.
Evet.
Ve bu doğrultuda bizim hedef kitlemiz 7-16 yaş.
7-16.
Evet, 7-16 ilköğretim çağı çocuklarına yönelik çeşitli etkinlikler yapıyoruz.
Evet.
Amacımız çocukları devletin verdiği temel eğitimin katkıda bulunabilmek. Burada neler oluyor? Bizim oluşumumuzda eğitim parkları, öğrenim birimleri ve ateş böcekleri var.
Evet.
Türkiye genelinde, çeşitli il ve ilçelerde ve çocuklarımız okul sonrası birimlerimize, eğitim parklarımıza ve ateş böceklerimize gelip hazırlanan programlardan faydalanıyorlar.
Evet.
İşte bu programlar neler diye.
Tabii tabii. Siz hazır ben sizi bulmuşken devam edin.
Evet, ben <laughs> devam edeyim.
Çünkü bazı Böldüm ama yardım maksadıyla televizyonda özellikle programlarda özellikle sevilen sanatçıların katılımıyla bu faaliyetler duyurulurken o kadar renkli simalar oluyor.
Devam edeyim. Hı hı. Evet.
Bu defa da o kişiler vakfın faaliyetlerinin anlatımının önüne geçiyor. Bazen böyle bir yetmeyebiliyor.
Hı hı, hı hı, hı hı, hı hı.
Hazır sizi bulmuşken şimdi biz sizden dinleyelim, hepimiz öğrenelim. Buyurun.
Tabii ki. Bizim sınıf ve yaş düzeyine uyumlu hazırlanmış çeşitli etkinliklerimiz var.
Evet.
Bu etkinlikler okuyorum, oynuyorum, sağlığı geliştirme, insanın bireyim yurttaşım, birikim, İngilizce, bilgisayar gibi çeşitli etkinlikler.
Evet.
Bunlar amaçlanan şeyler çocuklarda okumayı sevdirmeye yönelik ilkokul birinci sınıftan ve beşinci sınıfa kadar olan çocuklarda.
Evet.
Mesela birikim etkinliğinde çocukları bu yaştan tasarruflu olmaya ve bilinçli tüketici olmayı hedefleyen bir etkinlik.
Evet.
Yani amaç aslında çocukları hayata hazırlamak.
Hayata hazırlamak.
Evet.
Yani
Yaşam becerilerini geliştirmek, kişisel gelişimlerini desteklemek, okul sonrası evet, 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 temeli sağlam tutmak.
temeli sağlam tutmak eğitim gönüllülerin maksadı. Evet.
İleride daha bilinçli, daha gülen yüzleri karşımızda görebilmek.
Evet.
Biraz uzun bir yatırım.
Evet, çünkü sadece çok da güzel, sadece kitaptan öğrenilenle olmuyor bu söylediğiniz. O özgüven, kişilik problemleri, hayata hazırlanırken hiç beklemediği bir sürpriz, tatsız bir şeyle karşılaştığında nasıl başa çıkacak, aile içi sorunlar, bütün bunların hepsini bu altyapı olmadan, yani şu sizin hazırladığınız düzenek olmadan tek başına hele hele çok genç ve tecrübesiz yaşta bireylerin hayata hazırlanan adayların halletmesi mümkün değil.
Evet. Hı hı. Evet. Hı hı. Hı. Evet. Evet.
Peki Bursa'da kaç talebe diyeceğim?
Hı hı.
En doğru olacak öğrenci herhalde.
Evet. Çocuklarımız.
Evet.
<laughs> Evet. Bursa'da bu yıl Eylül'den Mayıs ayına kadar şu an 850 çocuğumuz bizim etkinliklerimizden faydalandı ve faydalanmaya devam ediyor.
Evet. Evet.
Tabii bu etkinlikleri biz gönüllülükle, tamamen gönüllerle gerçekleştiriyoruz.
Dolayısıyla hem çocuğu size yönlendirip hem bir de gönüllüleri de bekliyorsunuz ki ikisi birbiriyle koordineli olarak doğru yerde buluşsun.
Evet, evet. Koordin, evet. Buluşsunlar tabii ki.
Evet, gönüllüler kaç kişi var şimdi faaliyet Bursa'da?
Bursa'da 150'ye yakın aktif gönüllümüz şu an Bursa'da devam ediyor etkinliklerimize.
Evet. Peki nedir mesela aranan özellikler? Ben hem kendim için bilmek istiyorum hem de belki çok genç yaşta emekli olan var, çocuklarını okutup hayata hazırlamış olup böyle faydalanabilecek sizlerin tabii ki eğitim gönüllerine müracaat edecek anne adayları var.
Hı hı, hı hı.
Yani kualifikasyonun ne olması gerekiyor?
Evet, bizde Eğitim Gönüllüleri Vakfı'na gönüllü olabilmek için en az lise mezunu olmak şartı var.
Evet.
Onun dışında yapılan etkinlikler doğrultusunda tabii ki çeşitli kriterler aranıyor. Ve herhangi bir meslek sahibi olabiliyor.
Evet.
İlla öğretmen olmak şart değil. Hatta ben Bursa'da üniversite mezunu olup ev hanımının çok olduğuna inanıyorum.
Evet.
Ve onların da kendi çocukları dışında diğer çocukları da katabileceği çok şey olduğuna inanıyorum. Ve Bursa'da üniversite mezunu olan ev hanımlarına sesleniyorum. Gelip Eğitim Gönüllüleri Vakfı'nda çocuklarımıza yönelik yaptığımız programlarda bizlere destek olabilirler. Tabii vakfın gönüllerimize de, çünkü biz öğretmen değiliz, amatör ruhla bu işi yapıyoruz, çocuklarla buluşturuyoruz gönüllülerimizi.
Evet.
Eğitimlerimiz var, bizim gönüllü eğitimlerimiz de var.
Ama onu diyecektim.
Hı hı.
Şimdi tabii ki gelen, ben size müracaat ettim.
Hı hı.
Kendi kızımı, çocuğumu yetiştirirken kendimce doğru bildiklerim var ama bir de sizin tarafınızdan kabul edilen bir herhalde doğrular var.
Hı hı. Hı hı.
Yani bir olmazsa olmazı diyeceğim eğitimin.
Evet, evet, evet.
O eğitimi önce gelip adaylar sizden alıyorlar, öyle mi?
Hı hı. Tabii ki, tabii ki. Önce gönüllü olmak istediklerini bize belirtiyorlar.
Evet.
Sonra biz onlara vakfımızın tanıtımını yapıyoruz.
Evet.
Amacımızın ne olduğunu, hedef kitlemizin kimler olduğunu belirten bir vakıf tanıtımı yapıyoruz. Daha sonra bir günlük iletişim eğitimi veriyoruz.
Evet.
Çocuklarla iletişimde nelere dikkat etmeleri gerektiğini vurgulayan çok interaktif, çok güzel bir günlük bir eğitim alıyor gönüllülerimiz. Sonrasında 2 günlük yöntem eğitimini alıyoruz. Yöntem eğitiminin amacı da çocuklarla karşılaştıkları sorunları aza indirgemek.
Evet. Evet.
Çünkü ya hangi yaş kitlesi, ne yapılması gerekiyor? Dediğiniz gibi evet anneyiz.
O kadar kolay değil tabii buradan anlatıldığı kadar.
<laughs> Evet, hiç kolay değil, hiç kolay değil.
Bazen insan kendi çocuğuyla birlikte bile birçok meseleyi çözemiyor, üstesinden gelemiyoruz.
Evet, evet,
O yolu bulana kadar mücadele vermek gerekiyor. Evet.
evet.
Şimdi şöyle bir sizden 2 dakika bir ara isteyeceğim. Ben şuraya kadar ne yaptığımı bir hem Selma Hanım'la sohbet ediyorum. Çok faydalı bir konuyu hepimizin merak ettiği, belki eksik bildiği Bu güzel gönül koydukları projeyi konuşuyorum. Hem de tarifi vereyim. Bir yumurtayla böyle 6 adet çok kolay, çabucak bir 10 dakika içinde bir muffin, mini kekler hazırlayabilirsiniz. İçine taze meyveler su bıraktığı için ben bu kuru biraz önce anlattığım meyve şekerlerinden karışık olanları var. Bugün onu kullandım. Aşağı yukarı böyle 6 tane yapmak için dolu dolu 2 çorba kaşığı meyve şekeri karışımı diyeceğim. Arzu ediyorsanız limonlu olanı var, sadece portakal olanı var. Artık kendi damak keyfinize bırakıyorum. <coughs> 2 çorba kaşığı bundan. Bir yumurta kullanıyoruz. Bir çay bardağı kadar mümkünse yağsız süt kullanın. Yağsız süt koyuyorum. 3 çorba kaşığı kek karışımı, hazır satılan kek karışımlardan koyarsanız o zaman kabartma tozu, vanilya içinde hepsi var. Tekrar ilave etmeniz gerekmeyecek. Bir de bir su bardağı kadar sabah kahvaltıda yediğimiz mısır gevreği. O mısır gevreklerinin karışık olanları var, fındıklı var. Bugün benim kullandığım içinde biraz badem vardı. Doğranmış badem, fındık olanı var. Hangisini buluyorsanız sade olanı da olur. Bir bardak da mısır gevreği koyuyoruz. Şeker unutmuyorsunuz. 2 çorba kaşığı. Hatta meyve şekerlerinin içinde şeker var. Ben çok az şekerli olmuş denmesin diye imtina ediyorum ama 2 kaşık şeker bile çok yeterli, işinizi görüyor. Zaten 6 kap çıkıyor. Bu böyle 175 derecede ısıtılmış fırında 25 dakikada çabucak kabaracak, hazır olacak. Bunlar böyle. Bir de şimdi hemen bu arada Selma bana hatırlatır bunları eğer <laughs> atlarsam sohbetten. Şimdi şöyle buraya biz sohbete başlarken anlatmıştım. Bir su bardağı ince bulgur, yarım su bardağı, yani aynı ölçtüğünüz bardakla da mercimek, ama mercimeği 3 katı kadar suyla haşlıyorsunuz. O haşladığım mercimekleri buraya bulgurun üstüne döküp şöyle beklettim ki hani hiç karıştırmadan bulgurlar mercimeğin suyuyla yumuşasın diye. Daha sonra nar ekşisi ilave ediyorum. Bu nar ekşisini de ben çok sonra öğrendim. Mercimek köftesine nar ekşisi muhakkak konur diye bir Adana ziyaretinde öğrendim. Çok da hoşuma gitti, seviyorum. Artık biraz keyfe bırakıyorum. Bazı lezzetlerde çok kısıtlamaya gitmiyorum. Evet, şimdi bunu da koydum. Dereotu, maydanoz, domates, limon, tuz, kimyon hepsini koyacağım. Karıştıracağım. Ondan sonra taze soğan koyacağım. Daha sonra herhangi bir servis yapabileceğiniz tabağa, arzu ederseniz salata yapraklarıyla, arzu ederseniz roka yapraklarıyla süsleyerek ikram edebiliyorsunuz. Evet.
Ben şimdi kendi konum olduğu için soracağım. Bu eğitimlerin içinde yemekle ilgili alışkanlıklar, işte bu böyle çok fazla hazır mutfak veya annelerin çaresiz kaldığı bazı konular oluyor.
Hı hı, hı hı.
Var mı her tip destek çocuklara?
Evet.
Beslenmeyi düzeltecek.
Sağlık etkinliğinde, sağlığı geliştirme etkinliğimizde beslenmeyle ilgili konuları vurguluyoruz gönüllü arkadaşlarımız.
Evet. Evet.
Dediğiniz çok doğru. Çocuklar maalesef şimdi daha hazır ve fast food
Biraz engelleyemediğimiz böyle bir dönem bu.
<laughs> evet, evet, evet,
Onun için sormak istedim.
evet.
Peki bu faaliyeti yaparken hani en çok işte gidemediğiniz, ulaşamadığınız diyeceğim. Var mı böyle bir yer veya özellikle ailelerden hani biz tanımıyoruz, çekingenlik böyle bir şey var mı?
Hı hı, hı hı, hı hı.
Sıkıntılı bölümü nedir? Onu öğrenmek istiyorum.
Evet, şimdi tabii vakfımız 14 yılı aşkındır çalışmalarına devam ediyor.
Bir hayli uzun tabii.
Önceki zamanlarda bu sıkıntılarımız daha fazlaydı. Yavaş yavaş bunu atmaya başladık. Bu vakfın güvenilirliği ve yaptığı çalışmalar duyuldukça aileler tabii ki daha yakın ve daha istekli çocuklarını gönderiyorlar ama tabii şöyle bir sıkıntı oluyor.
Evet. Evet.
Maalesef okula destek programlar bizde daha çok beklenti oluyor, daha çok isteniyor.
Evet.
Çocukların kişisel gelişimini destekleyici programları aileleri tanıtmakta ve çocukları bu etkinliğe almakta biraz zorlanıyoruz.
Zorlanıyorsunuz.
Evet.
Şeyle karışıyor sanırım değil mi? Hani bursla öyle bir sıkıntı var mı?
Bursla da karışıyor. Dediğim gibi şimdi eğitim sistemimizde sınava yönelik bir sistem olduğu için biraz kişisel gelişim çok önemsenmiyor aileler tarafından.
Evet. Evet.
Bu anlamda biraz sıkıntı yaşıyoruz. Okuyorum, oynuyorum etkinliğinden bahsetmiştim biraz önce.
Ha, biraz o anlatırsak belki.
Evet, o çok güzel bir etkinlik ve bu etkinliğin bir odası var, okuma odası var. Okuma adası diyoruz biz ona.
Okuma adası.
Okuma adası. Özel kitapları, özel okumayı yönlendiren çeşitli oyunlarla aktive ediliyor bu etkinlik.
Evet.
Ve biz eğitimin oyunun mutlaka olması gerektiğine inanıyoruz.
Tabii.
Eğitimin içinde oyun çok önemli çocuklar çünkü oyun yaşında 1. sınıf ve 5. sınıf.
Hadi kitabı al oku dediğiniz zaman biliyorsunuz hiçbirimiz bunu <laughs> evet, sıkıntılı, mutlaka mutlaka istisna, evet evet, bir sık,
Yok, çok böyle istisna çocuklar mutlaka var da ama genelde ilk başta bir tepki oluyor ona kazanana kadar o alışkanlığı.
evet işte biz bu alışkanlığı sıkmadan onlara oyunlarla kitabı merak ettirerek vermeye çalışıyoruz.
Evet.
Ve bu anlamda çok faydasını görüyoruz. Çok çocuklar etkinlikten çıktıktan sonra benim odama inip, bazı kitaplar benim odamda da var. Eve veriyoruz çünkü kitapları bir hafta süreyle okuyup tekrar getirsinler diye. Müthiş bir şekilde kitap alma isteği, işte okuma isteğini görüyoruz çocuklarda. Bu etkinlikle çoğaldığını hissedebiliyoruz, görebiliyoruz.
Evet. Bu çok önemli. Şimdi ben siz anlatırken yine şöyle şuraya kadar mercimek köftesinin bütün malzemelerini içine ilave ettim.
Evet.
İnce bulgurlar da içinde şöyle mercimeğin suyunun sıcaklığıyla hazır oldular. Taze soğanları, maydanozu, dereotunu, tuzunu, kimyonu, yarım limon suyunu, dolu dolu bir çorba kaşığı nar ekşisini, yine bir o kadar yoğurabilmem için, karıştırabilmem için sızma zeytinyağı içine ilave ettim. Sadece acı biber, pul biber koymadım. Çocuklar biliyorsunuz çok fazla acı tercih etmiyorlar. Ama arzu ederseniz sonradan ekleyebilirsiniz veya nasıl istiyorsanız, sen çok seviyorsa aile bireyleri, bu benim yaptığım gibi hani kimyonu, tuzu koyduğunuz zaman acıyı da içine ekleyebilirsiniz. Ben şimdi size şöyle tabağınızı aldım önünüzden. Tabii bir küçük ikram etmek istiyorum.
Hı hı.
Bütün köfteyi yaparsam süremiz yetmez <laughs> diye birkaç tane hazırlamak istedim.
Evet.
Birlikte tadına bakarız. Merkez İstanbul'da.
İstanbul, evet. Vakfımızın merkezi İstanbul'da.
Bütün sizin de bilgilendiğiniz, yani faaliyet şudur veya işte bu yıl bu konu üzerinde hepimiz yoğunlaşıyoruz diye merkezde toplanıyorsunuz değil mi?
Hı hı. Hı hı. Evet, evet.
Diğer birimler, yani birim dediğim mesela Bursa, işte İzmir, Ankara, bilgi alınan yer İstanbul.
Hı hı, hı hı. Hı hı. İstanbul, evet.
Evet.
İstanbul'da toplanıyoruz. İstanbul'dan eğitim departmanımızdan programlarımız oluşturuluyor ve Türkiye genelinde aynı şekilde uygulamaya geçiyor.
Diğer burs veren vakıflar o zaman sizin bu faaliyetinizden çok memnunlar herhalde.
Hı hı. Evet, evet.
Çünkü siz aslında birlikte daha güçlüsünüz. Öyle değil mi?
Aynen öyle, evet.
Çünkü Eğitim Gönüllüleri Vakfı'yla diyelim ki Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği, hani el ele kol kola bir durum var.
Hı hı. Evet, şimdi Çağdaş Yaşamı Destekleme'nin derneğinin burs verdiği ve üniversite öğrencilerine burs verdiğini biliyoruz.
Evet.
Ve biz bizim büyük Kitlemiz üniversite öğrencilerinden oluşuyor zaten, gönüllü kitlemiz.
Evet.
Ve bu doğrultuda burs alan çocuklar daha çok gönüllü olma ve kendilerinin de bir şekilde kendilerinden küçüklere de destek olma
Evet.
ihtiyacı duyuyorlar ve bu anlamda Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği ile böyle bir ortak burs verdikleri öğrencilere gönüllü olma şartı
Ha. Ha, böyle bir şey.
evet getirebiliyorlar.
Yani şöyle mantığını anlayınca tabii insan daha kolay çözüyor bazı şeyleri.
Mesela <laughs> evet, evet.
Doğru oldu o zaman. Sordum.
Açev'le yetişkin okuma yazma kursu açıyoruz biz. Biz ortak işbirliği yapıyoruz ve diğer sivil toplum kuruluşlarıyla da ortak çalışmalar yapıyoruz. Anne Çocuk Eğitim Vakfı'yla da.
Çok iyi. İki konu özellikle, yani hem birbiriyle koordineli faaliyette Eğitim Gönüllüleri Vakfı ve diğer burs veren, faaliyet gösteren vakıflar, aynı zamanda da belki benim gibi, belki işte vakti olan veya emekli olan veya zamanını bölebilen, ayırabilen babalar diyeceğim, beyler, gençler, üniversite mezunu olup da İngilizce, yabancı dil, Fransızca her neyse mevzusu konusu, birçok insana da gönüllü olarak ihtiyaç var.
Evet. Hı hı, hı hı. Evet.
Hem çocuklarla 7-16 değil mi?
7-16. Evet.
Evet. Peki ben hemen şöyle bir şey de ikram etmek istiyorum. Bakıyorum bir yandan da. Şimdi isterseniz bir tane
Tabii ki.
tadına bakabilirsiniz.
Hı hı.
Hani böyle çok da ay yaptım ne güzel oldu diye <laughs> zorlamıyorum gelen konuklarımı ama şimdi bu mini kekler için meyve şekerlemelerinden bahsettim. İçine mümkün olduğu kadar kekin içine mümkün olduğu kadar az şeker koyun. Yani hani böyle tamamdır bu benim için olmuştur diye çok fazla şeker koyunca da hem meyve şekerleriyle benim verdiğim tarif bazen çok fazla olabiliyor. Ona dikkat edin. Fazla şekere hiçbirimizin ihtiyacı yok. 25 dakikada çabucak kabarıyorlar, hazır oluyorlar. Kek karışımı zaten içinde kabartma tozu var, her şeyi var. Bu böyle mercimek köftesini anlattım.
Ellerinize sağlık.
Evet, afiyet olsun. Bir yine buradan söylemek istiyorum. Vakfın bir de maddi güce ihtiyacı var herhalde.
Hı hı, hı hı.
Onu destekleyici de bütün herkese düşüyor iş galiba.
Evet, evet, evet,
Bir de en önemli kısmı, onu da anlatalım buradan.
evet. Herkese düşüyor dediğiniz gibi. Bağışlarla biliyorsunuz Vakfımız ayakta. Bu anlamda çeşitli zaman zaman evet kampanyalar ve geceler düzenleniyor.
Son bir güzel gece olmuştu değil mi burada? Evet.
Çok güzel bir gece yaşandı.
Evet, bir konser vardı. Onları hiç böyle görmediniz diye ben de takip ettim.
Evet, evet,
Çok basında bir hayli yer aldı.
evet.
Başarılı iş adamları, iş kadınları, sanatçılar el ele birlikte performans sergilediler.
Hı hı. Evet,
Çok memnun oldum geldiğiniz için. Hem ben hem bizi izleyenler eminim kaldıysa şayet eğitim gönüllülerinin faaliyetlerini bilmeyenler diyeceğim. Çünkü bir hayli uzun süredir çabalıyorlar, çalışıyorlar seslerini duyurmak için. Umarım yolunuz açık olur. Daha çok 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 uzun yıllar büyüyerek, katlanarak hem gönüllülerle hem destekleyicilerle hem öğrencilerle ne iyi ettiniz de geldiniz.
evet.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Bu haftalıkta Kestaneli Lezzetler'den bu kadar. Haftaya görüşünceye kadar diyorum. Mutlaka bize, bana yazıyorsunuz programımıza. Posta kutusu 73 16035 Hürriyet Bursa. Maillerinizi, önerilerinizi, varsa tariflerinizi, yeni lezzetlerinizi bekliyorum. Allah'a ısmarladık.